Ya arkadaş. Aynı balık mıydı? Başka balık mıydı? Bilmiyorum ki.
Bağlayalım kuyruğuna bir klip çekip. <laughs>
Seni abiyle giden tanıyacağım. Bir daha bizim ağa vurma sakın bak. Sizden mi uğraşıyorum oğlum ben?
Yeni gidiyor mu?
Ya da bu sargınız bizim Karadeniz'i ya.
Trabzonlu balıkçı Ali Osman Erçin'in başı köpek balıklarıyla dertti.
Denize yarın kafa bak balığı yiyecek bizi arkadaş ya.
Erçin'in ağına bir gecede üç köpek balığı takıldı.
Özledin mi beni? Seninle beraber resim çekildik. Aynı karede poz verdik. Attık seni. Gene geldin denize. Dedi de senin için eldi. Dedim elmedi. Efsane geri döndü. <laughs> Gene gülüyorsun. Hoşuna gitti değil mi? <laughs> Adayım seni denize. He? Ama daha gelme. Bitsin bu aramızdaki samimiyetlik.
Tekneye çekip ağdan kurtardığı balıklarla konuştu.
Bir daha gelirsen tavada kızardır yerim seni bak. Benim lafım peşindir. Hiç tarihli gücüm mü? Ne burun var şimdi ya? Aynı benzedi büyük balın burnu.
Kendisine zor anlar yaşatan balıklara sitemi gülümsetti.
Dur da fenalık yapma da niye buruluyorsun? Hadi canım sen denizde dur. Ondan sonra teyle yok bir dakika geçtikten sonra bayılı. Ne bayılı ya? Yürü.
Denize bıraktığı balıkları tanımak için ilginç bir de yöntem buldu.
Ben koyarım ha. Dur da oğlum dur da. Ya bunun kafası var ya bir yerime kesti tavuk. <laughs> Ya Allah bismillah. Git sağa gelme.
Trabzonlu balıkçının sosyal medyada da paylaştığı videosu büyük ilgi gördü.
Köpek balıkları da bu sene gerçekten denizde bayağı bir fazla galiba. Ee, işin komik tarafı her akşam en az üç dört tane bizim ağımıza denk gelmesi. Onlar geldikçe ben bırakıyorum. Onlar geldikçe ben bırakıyorum. Ee, en son artık yeter dedik yani. Yeter daha gelme yani bu iş biraz komik olmaya başladı. Aramızda farklı bir ilişki oluşmaya başladı köpek balığıyla. E, tabii bunu arkadaşlarımız kameraya çektiler. Biz de paylaşma gereği duyduk. Biz de gerçekten çok güldük. E, tabii paylaştıktan sonra da halkın da hoşuna gitti. Bizi sevenler olsun. Dur da fenalık yapma da niye buruluyorsun? Hadi canım sen denizde dur.